Merhaba arkadaşlar. İkinci temayla devam ediyoruz soru çözümlerimize. Birinci soruda bu metinde aşağıdakilerden hangisinin anlamını karşılayan bir söz kullanılmamıştır diyor. Aşağıda e, bazı kavramlar vermiş. E, metni dikkatli okumamız gerekiyor arkadaşlar bu sorularda. Kesinlikle yani hiçbir kelimeyi atlamamalıyız, gözden kaçırmamalıyız. Yoksa bu bizim hata yapmamıza sebep olur. E, sanatçı bugün hikayeye hayatımızın neresinde duruyor sorusu üzerinde düşünen, konuşan, tartışan bir eser ortaya koymuştur. Eserin metinlere atılan başlıklar az sözle çok şey ifade etmece gösteriyor. Bakın arkadaşlar, az sözle çok şey ifade etme. Kısa ve öz. Başlıkları bu şekilde değerlendirmemin sebebi onların metnin içeriğini dört başı mamur bir şekilde kuşatmasıdır. Dört başı mamur arkadaşlar. Eksiksiz, kusursuz demektir dört başı mamur. Kelime tekrarlarına kolay kolay düşmemesi, incelemelerini çala kalem değil, çala kalem yani gelişi güzel, rastgele, hani kalemi alıp çalmamış, böyle karalamamış, söylediklerinin önünü arkasını doldurarak yapması diyor, devam ediyor. Dolayısıyla burada Bolu çocuklar, anlaşılması güç, açıklaması metinde yok. İkinci soruda öznel bir anlatıma başvurulmuştur diyor. Öznel biliyoruz arkadaşlar, yazarın kendi kişisel görüş ve düşüncelerine yer verdiğiydi. Nesnel ise kişisel görüş ve düşünceler e, olmuyordu. E, kanıtlanabilir yargılara yer veriliyordu nesnelde de. Şimdi arkadaşlar hızlıca bakalım. Kafkas Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre yüz doksan üç çeşit peynir üretiliyor. Toplam peynir miktarının yüzde doksan altısı inek sütünden elde ediliyor. Türkiye'de en çok üretilen peynir çeşidi beyaz peynir. Bakın burada hiçbir yorum yok. Burada adam araştırma yapmış. Burada istatistiksel verilere yer veriyor. RoboGait yürüme yeteneğini tekrar kazanması geliştirmesi için kullanılan robot destekli bir rehabilitasyon sistemidir diyor. Bu sistemle yürüme zorluğu çeken hastaların bir askı yardımıyla yürüyüş bandı üzerine doğal yürüyüş biçimine ayak uydurması ya da uyarak yürümesi sağlanıyor. Burada da gördüğünüz gibi herhangi bir yorum yok. Son dönemlerde yapay zeka üzerine çalışmalar artmaya başladı. Yapay zeka sisteminin yine istenen düzeye erişilmediğini düşünüyor. Bunda teknik imkansızlardan ziyade insan beyninin anlaşılmamış olmasına bağlıyorum. Bakın arkadaşlar, düşünüyorum, bağlıyorum. Bu adam kendi artık görüşlerini koymuş. Yani yapay zeka ile çalışma yapıyor ama bence yeterli değil. Bu da herhalde bundan dolayıdır diye ne yapmış? Kendi görüşlerini söylemiş. Üçüncü sorumuzda hangi konuda yazarsam yazayım, gördüklerimi kendi ruh süzgecimden geçirmeden okuyucuya sunmam diyen bir sanatçıya ait olabilir. Arkadaşlar şimdi burada bunu bulabilmek için sanatçının ne demek istediğini çok iyi anlamamız gerekiyor. Bakın sanatçı burada şunu söylemiş. Demiş ki Hangi konuda yazarsam yazayım, kendi gördüklerim, yani kendi yorumumu katarım işin içine. Kendi görüş ve düşüncelerimi işin içine dahil ederim. Yani gördüğümü olduğu gibi aktarmam. Yani şurada masa var, şurada sandalye var, şurada dolap var demem. Güzel bir masa, işte ee, pek de güzel olmayan bir sandalye mi? Yorum yapmam lazım arkadaşlar. Burada da direkt doğru cevabı söyleyeyim. Diğerlerini kendimiz okuyalım. Bakın. Her zamanki yerimizde bahçedeki çınarın gölgesinde kurulan masalardan birinde oturuyorduk. Çınarın kalın dallarını süsleyen iri yeşil yapraklar. Bakın. Çınarın yaprağı vardı dememiş ana. Kuru kuru ne demiş? Çınarın dallarını süsleyen yeşil yapraklar demiş. Yorum var burada. Koca çınar heykel misali kas katı eğilmiş masamızın. Burada da ne yapmış? Burada biraz yorum katmış, benzetmelerden faydalanmış. Diğer şıkları mutlaka okuyalım. Okuduğumuz zaman göreceğiz ki yazar sadece gördüğünü anlatıyor. Hiçbir şekilde işin içine yorum katmıyor arkadaşlar. O zaman ne dedik? Tekrar söyleyelim. Gördüklerimi kendi ruh süzgecimden geçirmeden aktarmam. Ne demek bu? Kendi yorumlarımı katarım. Sıradaki sorumuza bakalım. Yukarıdaki grafikte bazı simgelerin karşı açıklama bölümleri boş bırakılmış. Bu simgelerin numaraları eşleştirildiğinde nasıl sıralanır diyor. Bakalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar resimlerin temsil ettiği şeyleri bulmamız gerekiyor. Ee, Teknopark çarkları koymuş teknolojiyle ilgili. Saat simgesi koymuş ders saatleriyle ilgili vesaire. Şimdi birinci resme baktığımız zaman ne var? Spor müsabakaları, futbol topu, basketbol topu, tenis raketi değil mi arkadaşlar? İkinci boşluğa baktığımızda bir keman görüyoruz müzikle ilgili. Bir resim fırçası görüyoruz. Masa tenisi e, raketleri görüyoruz burada da. Bakın hem resim, müzik, spor üçü karışık olmuş. Sonuncusunda da bir zil simgesi. Çok aslında açık ne olduğu. Özel yetenekli öğrencilere yönelik seçmeli dersler. Bakın resim, müzik, spor, beden eğitimi diyebiliriz. Resim, müzik, beden eğitimi e, böyle e, buraya gelebilir. İkinciye o zaman bir gelecek. Teneffüs zilleri uzatılacak. E tabii ki burada çan simgesi. Okul ve mahalle spor kulüp, kulüpleri. Bakın sporla ilgili olan, tamamı spor olan bu vardı. Şimdi burada da bakın masa tenisi raketi var ama bu resim, müzik vesaire hepsi karışmış bunun içine. O zaman tekrar ediyoruz. Ee, ilkine üç gelecek arkadaşlar. Spor kulüpleri. İkinciye e, özel yetenekli öğrencilere seçmeli dersler diyeceğiz. Bir sonrakine ise e, teneffüs zilleri diyeceğiz arkadaşlar. Doğru cevabımız üç, bir, iki oluyor. O da doğru cevap e, Denizli çıkıyor arkadaşlar. Beşinci de bize bir yer yön tarifi vermiş, istemiş diyelim. Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız lazım. Yani tane tane, tane tane. Yani sağımızı solumuzu biliyorsak hiçbir şekilde problem yaşamayız burada. Ee, bakınız şöyle hmm, Birazcık küçültelim ekranımızı. Neredeymişiz biz şu anda? Şüküfe Nihal Ortaokulu'na gidecekmişiz. Malazgirt Parkı'ndan, şu Malazgirt Parkı'ndan şuradaki ortaokula gideceğiz arkadaşlar. Bu parktan bu okula. Ben doğru cevaptan başlıyorum. Diğer şıkların da sizi nereye götürdüğünü bulmanızı istiyorum arkadaşlar. Doğru cevabı ben söyleyeceğim ama siz yine de acaba diğer şıklara, diğer yol tariflerine bakarsak nerede buluruz kendimizi, buna bakacaksınız. Doğru cevabımız Bolu burada arkadaşlar. bin yetmiş bir sokaktan Selim Caddesi'ne kadar ilerleyip sola dönün. Bakın arkadaşlar, sola dönün diyor ama şimdi biz kağıt karşımızda duruyor. Şu anda sol taraf bizim burası demeyeceğiz. Kendimizi burada farz edeceğiz. Buradan çıktık geldik. Yüzümüz aşağıya bakıyor. O zaman solumuz bu taraf. Selim Caddesi'ne döndük. Kermes Sokağı'na kadar yürüyün. Bakın Kermes Sokağı burada. Kermes Sokağı'na kadar yürüdük. Kermes Sokağı'ndan sonra dördüncü sola dönün. Bakın şurada döndük. Birinci sol, ikinci sol, üçüncü sol ve dördüncü sol. Dördüncü sola döndükten sonra az bir şey ilerledik. Okul sağımızda kaldı bakın. Gayet basit. Yani verilen e, yönergelere dikkat etmek gerekiyor. Çok rahat çözeceğiniz bir soru. Yani bu sorular genelde böyle kocaman bir resim, uzun uzun böyle şıklar bize zormuş gibi geliyor. Korkutuyor gözümüzü ama kesinlikle korkmaya gerek yok. Çok basit arkadaşlar. Altıncı sorumuz boş, bırak, boş bırakılan yere hangisi gelebilir demiş. Hani kimi zaman bir şeyler hissederiz, bir esinti yoklar içimizi. Bu hisleri ifade etmek isteriz ama uygun sözcükleri bir türlü bulamayız. Dilimizin ucuna bir şeyler gelir gibi olur ancak söze dönüşmez. Bu durumu Orhan Veli ne güzel dile getirmiş. Orhan Veli şunu söylüyor. Bir şeyler anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum, beceremiyorum yani. Dilimin ucunda söyleyemiyorum. Burada da direkt Denizli'ye bakarsak arkadaşlar bir yer var biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Bakın direkt cevabımız çıkıyor. Yedinci sorumuz. Bu cümlede anlatılan durumu hangi metin örneklendirir diyor. Bir sanat alanında başarılı olmuş insanlar bu alanda adını duyurmak isteyen kişilere bazen doğrudan destek verir, bazen de ilham kaynağı olur. Bu cümlede anlatılan durumu bakın ilham kaynağı olması lazım. Bire bakalım hızlıca. Paulo Coelho'nun anne babası onun umut vadeden mesleğe yönelmesini istiyordu. Ancak o yazar olmayı düşlüyordu. Ailesinin karşı çıkmasına rağmen devam etti. Simyacı isimli romanla dünya genelinde çok kitap sattı. Kitapları birçok dile çevrildi. Avukat olabilirdi ama yazar oldu. Şimdi burada yön, bir ilham kaynağı olma durumu yok. Minnesota'da doğan Bob Dylan galiba böyle okunuyordur. Müzisyenlikle ilgili hayallerini gerçekleştirmek için New York'a gitti. Orada pek çok sanatçıyla tanıştı. Bunlar arasında onun hayal bile edemeyeceği sanatsal noktaya taşıyan kişi Woody Guthrie oldu. Onun ses kaydını duyduğu anı zihnimde bir şimşek çakmış gibiydi diyerek ifade eden Dylan e, yıllardır aradığını o kayıtta bulmuştu. Bakın Ee, burada e, kimseyle doğrudan bir temas yok. Adamın ses kaydını dinliyor ve zihninde bir şimşek çakıyor. O ses kaydı onu çok etkiliyor arkadaşlar. iki. Üçüncüde ise arkadaşlar burada ilkokul öğretmeninin etkisiyle diyor. Burada doğrudan bir etki söz konusu. Öğretmen direkt etkilemiş. Dolayısıyla cevap olmuyor. Doğru cevabımız yalnız iki Bolu oluyor arkadaşlar. Spor müsabakaları diyor. Sözel mantık sorusu. Ben bunun çözümünü yapıp size fotoğrafını atacağım arkadaşlar. Dokuzuncu soruda ne demiş? Bu metinde sözü edilen algılayıcının üretilme amacı hangisidir? Bakalım. Alışverişlerde vaktimizin çoğu gıda reyonlarında hangi ürünün hangi daha sağlıklı olduğunu karar vermekle geçiyor. Kimi zaman doğru kararlar, kimi zaman da acaba gerçekten ne yiyoruz sorusuyla eve dönüyoruz. Özellikle yaz aylarında gıdaların paketlenmesine ve saklama koşullarına daha fazla dikkat etmek gerekiyor. Bunlara dikkat etmezsek gıdalarda hastalıklara neden olan bakteriler oluşuyor. Bir grup araştırmacı bu sorunun çözümüne katkı sağlamak için bir algılayıcı geliştirdi. Gıdalara yaklaştırılan bu algılayıcı insanlarda hastalık oluşmasına neden olan bakterileri belirlediğinde ışık yayıyor. Arkadaşlar bunun üretilme amacı neymiş? Gıdalarda hastalık yapan bakteri var mı? İşte Adana direkt cevap çıkıyor. Son sorumuz arkadaşlar. Ee, bu metinde söz edilen kısaltmalara örnek olabilir. Arkadaşlar burada direkt doğru cevabı söylüyorum. Diğerlerini lütfen dikkatli bir şekilde okuyup bulmanızı istiyorum. Kelimelerin bazı ünlü ve ünsüz harfleri kullanılarak yapılır. Bazı ünlü ve ünsüz harfler. Bakın hece değil, e, birleşik kelimelerin baş harfli değil, baş harfleri değil. Diğerlerine bakıp bulduğunuz zaman tespit edeceksiniz. Anlamadığımız yerleri soralım. Sorularınızı bekliyorum arkadaşlar.